Korkunç bir patlama oldu. Taş ocağının içerisinde belki görevliler de gitti. Jandarma kaçıyor. Yola Geyve Boğazı yerinden oynadı. Evet. Şu anda 15 tane iş makinesi kayalar altında kaldı. Geyve Boğazı karayolundaki araçlar da kayaların altında kalmış olabilirler. Yani ben emekli patlayıcı madde uzmanıyım. Geyve Boğazı Seltaş Taş Ocağı'nda acayip bir patlama oldu. Evet gelin. Akut da gelsin, akut. Akut da gelsin, akut. Doğrudur, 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 doğrudur efendim. Tamam. Evet. Tamam, tamam, bana bir şey yok ama bunlar altlarında kaldılar. Jandarmayı her tarafı aradık. 112'ler geliyor, akut geliyor. Yardım edecek hiçbir durumumuz yok. İnsanlar kaldı altında. Yok, hiçbir şey yapamayız şu anda. Orası cehennem, cehennem şu anda. Her an haber verdik. Her an yukarıdan kayalar gelebilir tekrar. Sakın ocağın tabanına inmeyin.
O değil lan, o değil. Onu koy öbürü.